Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir haftaya, pazartesi gününe ayın Balık burcundaki seyriyle fazlasıyla duygusal olarak birbirimizle alışverişte bulunabileceğimiz, özellikle ayın Jüpiter Merkür ile uyumlu açılarının etkin olduğu günün ilk saatini daha fazlasıyla birbirimizi doğal akışta rahatlıkla dinlemeye, anlamaya açık olduğumuz bugünün ilk yarısını önemli işler, görüşmeler, hatta geçmişten bugüne taşıdığımız belki de kırgınlıklarımızı masaya yatırıp orta yolda buluşmak için rahatlıkla değerlendirebiliriz. Yayıncılık, eğitim faaliyetlerimiz, duyurularımız için de önemli işler ve görüşmeler için tekrar söylüyorum, fazlasıyla destekli ve şanslı olacağımız bir gündeyiz. Akşam saatlerinde Merkür ve Jüpiter arasında uyumlu bir atmosfer kesinleşiyor olacak. Bunu da istediğiniz şekilde talep, istek ve başvurularınızı özellikle hayatınızda büyüme kat edebileceğiniz işlerde rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Bugün bizi göksel enerji her türlü önemli ilişkimizde, önemli iş ve görüşmelerimizde fazlasıyla destekliyor olacak. Fakat Ay Balık burcunda uyuşukluk hissetmemiz gayet normal ama biz yine de alma verme döngümüzü korumaya özen gösterelim. Mutlu günler, mutlu haftalar.